Herkese selam gençler, merhaba. Yine birlikteyiz Atışlar 2 videosuyla. Birinci videoda serbest düşmeyi incelemiştik. Burada ise yukarıdan aşağıya atış hareketini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi bu hareket nasıl bir hareket? Bir V0 hızı var. Bu V0 hızıyla cismi aşağıya doğru atıyoruz. H yüksekliğini T sürede alıyor ve yere de V0 hızı bir V hızıyla çarpıyor. Şimdi bakın formülün bilinmesi tabii gerekli ve önemli. Formül dışı yöntemlerle de soruları çözeceğiz. O yüzden ben buraya 3 tane ana formülümüz var. Onları bir yazıyorum. İhtiyaç olursa kullanırız. Genellikle pratik yöntem olsun diye formül dışı yöntemlere başvuracağız. Birinci formülümüz şu. V eşittir V0 artı GT. Şimdi bunun anlamı ne? V0 hızıyla atıyorsunuz ve her saniye G ivmesiyle hızlanarak bu cisim aşağıya doğru hızlandığı için artıyla toplayarak V'yi buluyoruz. Peki G'nin bu cismin ivmesinin G olduğunu nereden buluyoruz? Şöyle diyeyim, düşünün. Şimdi bu cisme etki eden kuvvet ağırlık kuvveti ve o da mg'dir. Mg. Şimdi biz F eşittir MA'dan Newton'un şöyle bir formülü biliyoruz. O zaman bu cisme ne diyeceğiz? Etki eden kuvvete mg. Mg dediğimde burası da MA ve bunun ivmesini işte buradan ivmesinin G olduğunu biliyoruz. Tamam. Bir diğer formül H formülü. Yani bunun H'ını nasıl bulacağız? Şimdi bu hareket aynı anda serbest düşme, aynı anda da hızlanan hareket yaptığı için, bir ivmesi olduğu için, hızlanan hareket yaptığı için her iki hareketin toplamıdır aslında, karışımıdır. Yani V0t ile bir sabit hız hareket yapıyor. Bir de 1 bölü 2 gt kare formülümüz vardı, hatırlayın. Oradan gelen bu formülü eklediğinizde işte h'ı bulmuş oluyorsunuz. H eşittir V0t artı 1 bölü 2 gt kare. Buraya tabii 5t kare de diyebilirsiniz pratik olarak g'nin 10 verildiği durumlarda. Bir de zamansız hız denklemi dediğimiz şöyle bir denklemimiz var. V kare eşittir V0 kare artı 2GH dediğimiz içerisinde hiç zaman olmayan, o yüzden adı zamansız hız denklemi formülümüz var. Formülleri bilelim. Hocalarımız ısrarla formülle çözün diyorsa formüllerle çözersiniz ama serbest bırakıyorsa, hoca kabul ediyorsa formül dışı yöntemlerle de çözebiliriz. Şimdi A eşittir G ivmesiyle hızlandığını söylemiştik. Dolayısıyla hızımız her saniye 10, 10, 10 artacak. Fakat serbest düşmeden bir farkı var. İlk hızımızın üzerine hep 10 ekleyeceğiz. Bakın yine 10 ekledik. Burada bir saniye geçti. Her saniye hızı 10, 10 arttı. Peki en sonunda geldi. İşte V0 artı 10T yani GT dediğimiz formüle dönüşmüş oldu. V eşittir V0 artı GT formülü buradan türemiş oluyor. Şimdi bakın birinci saniyede, yani ilk saniyesinde zaten hızı 10. Bir saniye sonra hızı ne olacaktır? 20. Burada 20 metre bölü saniye hızla geçecek. Bir saniye sonra burası 30 metre bölü saniye. Ve yine bir saniye daha geçtiğinde burası 40 metre bölü saniye olacak.
Şimdi bunun şöyle geriye doğru alıp T0'ını bulursanız eğer, yani kendi T0'ını bulursanız buradaki hızı da bunun 0 olur. Dolayısıyla bunu serbest düşmeye de benzetmiş olabilirsiniz. Hani buradan bir saniye geçmiş, buradan 2, 3, 4 gibi de düşünebilirsiniz. Hatta bu yükseklikleri bu şekilde bulmak daha kolay oluyor. Çünkü hatırlayın biz burada ne demiştik serbest düşmede? İşte H, 3H, 5H ve 7H gibi kurallarımız vardı hatırlarsanız. Yani bir başka deyişle bunlar tabii sadeleşmiş halleri. Ne diyorduk? 5, 15, 25, 35 metre gibi sayılarla buluyorduk. İşte ben burada mesela bunun 15 olduğunu, bunun 25 ve bunun 35 olduğunu bulabilirim. Hareketi geriye doğru öteleyip eğer ilk hızının 0 olduğu durumu yakalayabiliyorsanız soru çok daha tatlı çözülüyor. Onun dışında vereceğimiz şöyle bir formülümüz de var. Onu da söyleyelim. Nerede? Şurada. Şimdi gençler bir cisim V0 hızıyla atıldıktan sonra her saniye aldığı yolu şöyle buluyoruz. Birinci saniyede V0 artı 5 metre. İkinci saniyede V0 artı 15 metre. Üçüncü saniyede V0 artı 25 metre. Yani bunu şuna benzetebilirsiniz. Zaten bir sabit hızlı hareket yapıyor. O yüzden hep V0 V0 hızıyla gidiyor her saniye. Bir de serbest düşmeden kaynaklı 5, 15, 25'i yapıyor. Dolayısıyla bunlar her saniye içerisinde almış olduğu yollar. Mesela burada uygularsanız bunu. Şimdi burada ne yapmış? Bir saniye geçmiş. Burada alacağı yol formülümüze göre V0 artı 5'tir. Buradaki yol V0 artı 15 metredir. Buradaki yol da V0 artı 25 metredir. Peki gerçekten öyle mi? Şimdi ilk hızımız ne kadar? İlk hız 10. Buraya 10'u yazdığınızda 10 artı 5'ten 15 oldu. Bakın 15. Buraya yazıyorum V0'ı. V0 hala 10. 10 artı 15'ten 25. Bakıyorum 25. Buraya 10'u eklediğinde 10 artı 25'ten 35. Evet, 35 metre yol almış. Demek ki bu şekilde çözebiliriz. Bu da grafiğimiz. Bunun eksi olması tabii ki yerin merkezine doğru olduğunu gösteriyor demiştik. Buradaki hız zaman grafiğinin yorumunu yapalım. Şimdi ilk hızımız 10. Bakın 10 ile atılmış ve her saniye hızı işte 20 sonra 30 olmuş. Bu şekilde devam ediyor. Hız zaman grafiğinin altındaki alan da bize yer değiştirmeleri veriyordu. Aldıkları yolu veriyordu. Örneğin H1 1 saniyede alınan yoldur. Peki ben 1 saniyede alınan yola normalde ne demiştim? 1 saniyede alınan yola V0 artı 5 demiştim. Peki V0 ne kadar? 10. 10'u eklediğimde buraya 10 eklediğimde bu ne oluyor? 15 metre mi oldu? Peki. Şimdi bu alan gerçekten bana 15'i veriyor mu? Hemen bakalım. Bu alanı 2'ye bölüyorum, parçalıyorum. Burada bir dikdörtgen alanı var. 10 kere 1'den burası 10 oluyor. Şurada da bir üçgen var. Şurası yine 10. Bakın burası yine 10. Şurası 1. Üçgen olduğu için 10 çarpı 1 10 bölü 2'den burası da oldu bize 5. Bakın buradaki alan 5. Buradaki alan 15. Topluyorum. Gerçekten de 15'i veriyor. Peki burası ikinci saniyenin içi. İkinci saniyenin içinde ne alacağım ben? Ona da bakalım hemen. İkinci saniyede formülüme göre ne almam gerekiyor? V0 artı 15 almam gerekiyor. Peki bakalım almış mıyım?
Hatta şunu bir şöyle temizleyelim. V0 artı 15. Yani V0'ım 10'du. 10 artı 15'ten 25 metre yol almam gerekiyor. Bakalım. Burayı da şöyle parçalayacağım. Bakın şurada şöyle büyük bir dikdörtgen var. Burası 20, burası 20. Şurası da 1. 20 çarpı 1'den buranın alanı 20 geldi. Peki buraya gelelim. Burası yine 1. Şurası da 10. Üçgenden dolayı 10 çarpı 1 10 bölü 2'den 5. Buranın alanı da 5 geldi. Ve bu saniyedeki altta kalan alan 20 artı 5'ten 25 oluyor gençler. Formülle de grafikte de her türlü aynı sonuca ulaşıyoruz. Bu ise bizim konumumuzu gösteriyor. Konum da şöyle. Birinci saniyede biz 15 metre yol almıştık. Dolayısıyla 15. metredeyiz. Ve az önceki şeyi de hatırlayın bak gençler şuradan. Hani bir saniyede 15 metre yol aldık. İkinci saniyede 25 aldık. Birinci saniyede 15 aldık. Tamam 15'teyiz. İkinci saniyede ben burada 15 metre yol aldım. Tamam. Burada 25 metre yol aldım. O da tamam. O zaman birinci saniyede 15'te olursam ikinci saniyede 15 artı 25'ten 40. metrede olmam gerekiyor. Bu da bana konumumu bu şekilde gösteriyor. Hızlanan hareket olduğu için genç K'nın hatırlayın. Genç K'nın bu koluydu. Şöyle bir olayımız vardı hatırlayın. Genç K hızlanan hareket yapıyordu. Bu da onun aşağı yönlü olanı. Yani burası artıydı, burası eksiydi. Aşağı olan yani yerin merkezine doğru olan daha doğrusu hareketin parçasıydı şu hatırlarsanız. Peki ivme zaten hiçbir zaman değişmiyor. Tüm atış hareketlerinde her türlü atış hareketinde G 10'dur, eksi 10'dur. Yerin merkezine doğru olduğu için asla değişmiyor. Grafiğimiz aynı şekilde kalıyor. Peki sorular çözelim. Şimdi bir cisim 25 metre yükseklikten V0 hızıyla atılıyor. Hemen şuranın 25 olduğunu söyleyelim. 2 saniye sonra yere düşüyor. Peki. Cismin ilk hızı. Şimdi gençler şöyle yapalım önce. Biz bunun 2 saniyede yere düştüğünü biliyor muyuz? Biliyoruz. Yani şurası 1 saniye olsun. Şurası şöyle ikinci saniye olsun. Peki birinci saniyede ben aldığı yolun V0 artı 5 olduğunu, ikinci saniyede de V0 artı 15 olduğunu biliyor muyum? Evet. Şunların toplamı o zaman bana bu 25'i vermek zorunda. Topluyorum şunu ve şunu. Toplarsanız 2V0 artı 20. Bu bana 25'i veriyor. Peki 2V0 buradan 5. V0 gençler 2.5 metre bölü saniye buluyorum. İlk hızımız buymuş. Yere çarpma hızı. Şimdi yere çarpma hızı şöyleydi. V eşittir V0'ın üzerine GT'yi ekliyorduk hatırlarsanız. Her saniye hızı 10 10 olduğu için ekliyorum. V eşittir. V0'ım ne gelmişti? Bakın şuradan 2,5 artı 2 saniyede 10 10 artarsa 10 çarpı 2'den burası da 20 olur. V'yi de buradan 22.5 metre bölü saniye bulmuş oluyorum gençler.
Peki yere düşmeden önceki son saniye. İşte orası neresi? Bakın orası burası. Yere düşmeden önceki son saniye bu. Bana buradaki yolu soruyor. V0 artı 15. V0'ı da ben buldum. Bakın bunun V0 artı 15 olduğunu biliyorum. V0'ın da 2,5 olduğunu biliyorum. O zaman buraya 2,5'u yazarsam artı 15'ten gençler buranın 17,5 metre olduğunu buluyorum. Yani tam şurada, burayı 2'ye böldüğünüzde burada 17,5 metre yol almış oluyor. Bir cisim 15 metre bölü saniyelik hızla yukarıdan aşağıya h yüksekliğinden atıldıktan 3 saniye sonra yere düşüyor. Peki şimdi bunun atılış hızının 15 metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. 3 saniyede yere düşüyor. O zaman hareketi hemen 3'e parçalıyorum. Dikkat edin. 1, şöyle 2 ve buradan 3. Şimdi ben bunun ilk saniyesinde ne kadar yol aldığını biliyordum. V0 artı 5. V0 artı 5 yani 20 metre. Burada V0 artı 15. V0 artı 15 ne yapar? İsterseniz şöyle açık açık onları yazayım ben nereden geldiğini. Buraya dedim ki bakın V0 artı 5. Buraya V0 artı 15. Bu kurala alışın gençler. Bu oldukça kullanışlı bir çözüm yöntemi. Peki. V0 15 olduğu için yazalım 15'i buraya. 15 artı 5'ten burası 20 metre oldu. Burası 15'i koyunca burası 30 metre oldu. Buraya da koyduğunuzda 15'i 40 metre oldu. Peki. Atıldığı yüksekliği bulmuş olduk bu arada. Hemen toplayalım. Tüm yükseklikler, yani şunları toplarsanız şunu, şunu ve şunu topladığınızda h buradan 90 metre olmuş oluyor. Peki. Yere çarpma hızı. Şimdi 3 saniyede düştüğünü söylüyordu. Onu da şöyle bulurum. V eşittir V0 artı GT'den. İlk hızımız 15 artı G 10'du, 3, T de 3'tü. 3 çarpı 10'dan burası da 30 yapar. Yere de 45 metre bölü saniye hızla düştüğünü söyleyebilirim. Yani bu cisim yere geldiğinde şuradaki hızı 45 metre bölü saniye. Bu arada şu atıldığı yüksekliği isterseniz ikinci bir yol olarak hani hocalarımız eğer formülle çözün diye ısrar ederlerse onu da şöyle yaparsanız h eşittir V0t artı 1 bölü 2 gt kare formülüne bir uygulayalım. H'ı bilmiyoruz. İlk hızımız belli 15. T'yi de zaten burada soru vermişti 3 artı 1 bölü 2 G10. T de zaten 3'tü. 3'ün karesinden 9. Bakın H buradan ne geliyor? Şurası 45 artı burası da 90 bölü 2'den burası da 45 ve buradan H'ın 90 metre olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Zaten biz de buradan böyle bulmuş idik. Test sorularını da böyle çözersiniz. Hocalarımızın istediği klasik sorularda da yazılarda da bunu çözersiniz. Bu arada hangisinin daha pratik geldiğini bana da yorumlar kısmından yazarsanız ben de onu bir merak ediyorum. Genel olarak öğrenciler hangisini daha çok seviyor? Yazarsanız sevinirim.
Şimdi H1 bölü H2 oranı nedir diye güzel bir sorumuz var. Burada yapmamız gereken şey şu. Bu hareketin başlangıcına ulaşırsanız soru çok daha kolay ve güzel oluyor. Şimdi bakın bu V'leri 10 gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta bu bir oran sorusu. Soruda siz kendiniz bir şeyler katabilirsiniz oran sorularında. Sonuçta değişmeyecektir oranı. Ya ben buna 10 diyorum. Buna o zaman 3V'ye 30 diyorum. 4V'ye de doğal olarak 40 diyorum. Şimdi bunun daha önceki şeyini bulmaya çalışalım. Yani atıldığı yeri bulmaya çalışayım. Serbest düştüğü yeri bulmaya çalışayım. Burada 10 sa bir saniye önceye gidiyorum o zaman. Demek ki buradaki hızı da 0. Peki. Şimdi burada şu 10 bu arada biraz kötü yazmışım. 40 gibi görünüyor. Şu 10. Burada ne kadar süre geçmiş? 0'dan 10'a 1 saniye. Burası 1 saniye geçmiş. Peki 10'dan 30'a ne kadar süre geçmiş? Şuraya yazayım şunu. Burası 1 saniye gençler. Burası 10'dan 30'a her saniye 10 arttığı için 2 saniye geçmiş burayı. Buradan da buraya 30'dan 40'a 1 saniye geçmiş. Peki biz serbest düşme yapıyoruz şu an. Dikkat edin. Serbest düşmeye çevirdik soruyu. Orada yüksekliklerimiz H, 3H, 5H diye devam ediyordu. O zaman benim buradaki yüksekliğim H. Burada 2 saniye düştüğüm için 3H ve 5H. Burada da 1 saniye düştüğüm için burası da oldu 7H. Soru bana ne diyordu? H1 bölü H2 oranı. Şimdi gelelim H1'e. H1 nerede bakın? H1 şurası. Yani şununla şunun toplamı ne yaptı? 8H. H2 nerede? O da bakın burası 7H. Dolayısıyla buradan H'ları atarsam cevabım 8 bölü 7 olur. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlamışızdır. Cisim hareketinin son saniyesinde 40 metre yol alıyor. Buna göre cismin atıldığı H yüksekliği nedir diye soruyor. Peki. Şimdi süre yok burada. Süre olmadığı için burada son saniyede 40 metre yol aldığını biliyorum. O zaman bunun son saniyesinde 40 metre yol alacak şekle getirmem gerekiyor. Kaç birim gideceğimi bilmiyorum. Yani kaç defa şöyle gideceğimi bilmiyorum. Yani kaç defa gideceğiz? Bakalım şimdi. İlk saniyede V0 artı 5 alıyordu hatırlarsanız. V0 15 olduğu için burada o zaman 20 metre yol alıyor. İkinci saniyesinde V0 artı 15 yol alıyordu. V0'ı 15 diye koyarsanız 15 artı 15'ten 30 metre yol alıyor. Burada ise V0 artı 25 metre yol alıyor. V0 15'ti. Buradan da 40 metre oldu. Bakın o zaman artık gerisini yapmaya gerek kalmadı. Neden? Son saniyesini buldum işte 40 metre. Bu onun son saniyesiymiş. Burası birinci saniyede aldığı yol, ikinci ve üçüncü saniyede. Demek ki 3 saniyede bu hareketini tamamlamış. Onu sormuyor bana. H yüksekliğini soruyor. H yüksekliği de işte bunların toplamı gençler. Yani burada aldığı yol 20, burada aldığı yol 30, burada aldığı yol 40. Doğal olarak buradaki bütün H bunların toplamı olacaktır. 40, 70 ve 90 metre.
Şimdi yandaki şekilde ilk hızsız olarak A noktasından bırakılan M kütleli cismin B'deki hızını bulmak istiyorum. Şuradaki hızını bulmak istiyorum. Hangilerine ihtiyaç var? Şimdi bakın burada V eşittir. Normalde V0 artı GT diye bir formülüm vardı. Burada ilk hızsız bıraktığım için bu bilim yani zaten yok 0. V eşittir. O zaman ne oldu? G çarpı T. Demek ki benim yer çekimi ivmesine ihtiyacım var. Kütleyle herhangi bir işim yok. Onu atıyorum. Bir de benim T'ye ihtiyacım var. T. Fakat T'yi bulabilmek için benim buradaki şuranın yüksekliğini biliyor olmam gerekiyor. İşte o yüksekliği bulmak için de buradaki büyük H'tan şuradaki küçük H'ı çıkarmam gerekiyor gençler. Dolayısıyla bunların ikisine de ihtiyacım var. İki top aynı anda yere düştüğüne göre V0 hızı ne kadardır diye soruyor. Şimdi bakın birinde serbest düşme var ve onun bütün bilgileri şöyle karşımda bakın. İlk hızı 0 ve buradan 20 metre. Serbest düşmede ne demiştik hatırlayalım bir önceki derslerden. Yüksekliklerimiz nasıl gidiyordu? 5, 15, 25 diye devam ediyordu. O zaman bu 20 metreyi nasıl tamamlar? Bir tane 5 metre ve bir tane de şöyle 15 metre yaparsam burası 20 metre olmuş olur. Veya istiyorsanız şuradan da yapabilirsiniz. H eşittir 5t kareden. H'ın yerine 20'yi yazıp 5t kare derseniz t karenin buradan 4 olduğunu, t'nin de buradan 2 saniye olduğunu bulursunuz. 2 saniye işte bakın 1, 2. Aynı anda yere düşüyormuş. Tamam. O zaman ben bunun t'sini 2 buldum. Demek ki o zaman bunun da t'si 2 saniye. Peki 2 saniyede bu nasıl bir yol alacak ona bakalım. Şöyle 1 yani V0 artı 5 ve bir tane daha şöyle alacak. Bu da V0 artı 15. İşte bu aldığı yolların, şunların toplamı 60 metreyi verecek gençler. Dikkat edin. Bunların toplamı 60 metre. Yani 2 tane V0 artı 5 ile 15 topluyorum bir de 20. Bunların toplamı bana 60 metreyi verecek. O zaman 2V0 buradan 40 metre. V0'a da buradan ne yapıyor? 20 metre bölü saniye bulmuş oluyorum ilk hızını. Ne yaptığıma dikkat edin gençler. 2 saniye olduğunu buldum ya bakın. 2 saniye olunca 1-2 saniyelik yol yaptım buna. İlk saniyede V0 artı 5, sonra V0 artı 15. Bütün bu yolların toplamı 60'ı verecek. 2V0 artı 20 60'ı verecek. 2V0 artı 20'den 60'a ulaşınca V0'ı 20 bulmuş oluyorum. Cisimlerin yere çarpma hızları eşit olduğuna göre bu sefer de farklı. Yere çarpma hızları eşit. O zaman bir tanesinin yere çarpma hızına ulaşmaya çalışalım. Mesela şununkine ulaşabilirim. Çünkü bu serbest düşme. Şimdi 45 metreyi nasıl bulacağız? İsterseniz şöyle yaparız. H eşittir 1 bölü 2 hani GT kareydi. Biz bunu pratik olarak H eşittir 5T kareye çeviriyorduk. Hatırlayın. H'ımız burada 45 metre. 5T kareden T karenin 9 olduğunu buluyorum. T'nin buradan 3 olduğunu biliyorum. Peki T3. 3 saniyede yere düşmüş. O zaman bu cisim yere düştüğünde 3 saniyede hızı her saniye 10, 10, 10 artarak 3 saniye sonra bunun hızı 30 metre bölü saniye olacak. O zaman bunun da yere çarptığında hızı 30 metre bölü saniye olacak. Neden? Soruda söylüyor yere çarpma hızları eşit. Peki H'ı nasıl bulacağız? Şimdi bakın H'ı da şöyle bulacağız. Bu vatandaş burada hızı 10'muş. Burada ise 30 olmuş. Bakın. Demek ki her saniye 10-10 artıyor ya. 2 saniye geçmiş burada bakın. 1 ve 2 saniyelik bir hareket var. Peki birinci saniyedeki aldığımız yol V0 artı 5 değil miydi? İkinci saniyede aldığımız yol V0 artı 15 değil miydi? Hemen bunları bulursak burayı V0 zaten 10. Bakın ilk hızı 10. O zaman burada aldığı yol 15 metre. Burada aldığı yol V0'ı 10 diye koyarsanız şuraya burası da 25 metre yapar. Ve tüm yüksekliğimiz 40 metre yapar gençler. Evet gençler, atışlar 3'e geçmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize başarılar diliyorum gençler. Hoşça kalın.